Elimde Darphane tarafından iki bin yirmi beş Aile Yılı anısına basılmış olan gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Paramızın üzerinde okside gölgelendirmeler yapılmış, figürlerin arkasında gölge çalışması var. Paranın ön yüzüne baktığımızda iki bin yirmi beş Aile Yılı yazısını görüyoruz. Bir el içerisinde anne, baba ve üç çocuğunu görüyoruz. İki erkek bir kız olmak üzere çocuklar. Üst tarafta ailemiz geleceğimiz yazısı var. Aşağıya bakan bir hilal ve bir yıldız görüyoruz. Ay yıldızı da bu şekilde tamamlamışlar. Paranın arka yüzüne baktığımızda ise yine bir el içinde ay yıldızı görüyoruz. Yıldızlarla süslenmiş. Türkiye Cumhuriyeti Republic of Türkiye yazıyor. yirmi Türk Lirası nominal değeriyle iki bin yirmi beş yılında basıldığını görüyoruz bu paramızın. Peki bu paramızın teknik özellikleri nelerdir? yirmi Türk Lirası nominal değerinden bahsettik. dokuz yüz yirmi beş ayardan gümüş ayar gümüşten üretildi bu paramız. otuz sekiz nokta altmış bir milimetre çapında, otuz bir nokta on gram ağırlığında, okside baskısı var. Kenarı tırtıllı, üç bin adet basılmış paramızdan ve parayı tasarlayan sanatçıdan Nalan Yerlibucak Çakır. Peki bu paramızın önemi nedir? Aile yılı teması nedir? Onu da bir sertifikamızın iç yüzünden hatırlayalım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın kırk birinci maddesine göre aile toplumumuzun temel kurumu olarak kabul edilmekte ve milli değerlerimiz arasında ailenin korunması ile güçlendirilmesi öncelikli bir yer tutmaktadır. Toplumun özünü, cevherini ve çekirdeğini oluşturan aile kurumu, milli ve manevi değerlerimizin muhafazasında vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Bu bağlamda sosyal ve kültürel dokumuzun şekillenmesinde ve tarihi değerlerimizin günümüze taşınmasında kilit bir rol üstlenen en kadim ve köklü müesseselerimizden biri olan ailelere verilen kıymeti vurgulamak amacıyla Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koordinasyonunda iki bin yirmi beş senesi Aile Yılı olarak ilan edilmiştir. iki bin yirmi dörtte altı sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile yürürlüğe giren Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Vizyon Belgesi ve Eylem Planı, ülkemizin uzun vadeli kalkınma hedeflerini belirleyen on iki, on ikinci Kalkınma Planı doğrultusunda hazırlanmıştır. Ailelere yönelik gerçekleştirilen tüm çalışmalar ülkemizin sosyal ve ekonomik kalkınmasında önemli katkılar sağlamakta ve sürdürülebilir programlar için güçlü bir temel oluşturmaktadır denmiş hatıra paramızın sertifikasında. Bu paradan hem gümüş hem de bronz olarak Darphane üretti. Size gümüşü tanıttım bu videoda. Bronzla ilgili olan videoyu da şu an videonun üstünde bulunan linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.